Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin.
Ben Zeynep.
Bugün pazar alışverişimizi yapmaya pazara geldik. Bakalım pazar fiyatları ne kadar? Bir önceki videomuzda market fiyatlarını incelemiştik. Bugün de pazara geldik. Bakalım pazar fiyatları ucuz mu pahalı mı hep birlikte görelim.
Hep sen konuşuyorsun.
Sen de konuş. Keseriz burada.
Pazarda görüşmek üzere.
Dur bir daha söyle. Ya hadi ben.
Pazarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi pazarımızın girişindeyiz. Bakalım neler kaç para.
Sonradan ekledim.
Zor oluyor. Balıklar var burada. Soğan iki lira. iki buçuk lira bir boy büyüğü. üç kilo on lira patates. iki buçuk on lira. Biber üç buçuk lira kilosu.
dört liraya. Dörde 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 dört liraya.
Salata iki buçuk on. Nar beş lira.
Güzelmiş. Mandalina alabiliriz buradan.
dört kilo on lira. Kilo iki buçuk. Mor erik dört lira. Siyah üzüm beş lira. Havuç kilo iki buçuk. Turp kilo altı lira. Limon dört. Patlıcan dört lira. Son elveda acı. Yarımı dört lira.
Kabak beş.
Kabak beş lira. Salçalık domates galiba bu bir buçuk lira. üç kilo beş lira. Dolmalık biber iki lira. Elmalar iki buçuk. Bunlar standart herhalde. Mandalina üç kilo on. O ne? Karnabahar mı?
Karnabahar.
Karnabahar kilo yedi lira. Üzüm yedi lira. Tarla domates yedi lira. Bu anasını, bu bayağı pahalı geldi bana. Şuradaki domates bir buçuk lira.
Salçalık.
Bu ne? Lahana mı? on beş lira. Tanesi on lira. Karnabahar altı lira. Pembe domates beş lira.
Havuç iki buçuk lira.
Abla limon beşe, salata dörde düştü, haydi kampanyalı.
Bu ne? Turp altı lira.
Limon beş lira limon.
Salata dört lira.
Abi iyi limon beş lira.
Bamya yedi mi? Yarımı yedi buçuk. on beş.
Al limon beş lira.
Bu neydi? Fasulye. Kilosu on lira.
Sen burada dur da şuradan maydanoz alayım.
Pembe üzüm beş lira.
Ispanak yedi lira.
Ispanak yedi lira. Oraya da döneceğiz.
Kar beyazı.
Muz yedi lira.
Abi kar beyazı.
Ha?
Kar kar.
Çilek yedi buçuk. Armut beş lira.
Beyaz. Kar beyazı.
Çilek yine zamlanmış.
Elma iki buçuk, üç buçuk, iki buçuk böyle. Dolmalık biber beş lira. Acı biber, sivri biber altı lira. Domates üç. Salatalık üç buçuk. Kabak beş lira.
Haydi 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 haydi.
Marul tanesi beş lira. Turşuluk dört kilo on lira büyük boy. yedi lira, yedi lira, beş lira. Patlıcan dört lira. Hah, kavuncu. Kavun tane yedi buçuk, üç tane yirmi, tane beş, bal gibi. üç tane on, dört tane on. Şurada pırasacı var, göremiyorum fiyatını. Fiyatı yazmıyor. Hamsi yirmi lira. Sarı kanat istavrit yirmi lira. Palamut otuz lira. Sarımsak beş lira. Pazar bitti. Hı. Hayır. Daha bu taraf çekmedim. üç lira. üç kilo on lira. Patates. Hurma. Neydi bu? Cennet hurması. on lira paketi. Mantar on lira. on iki lira.
Bamya.
Yarımı on. Ceviz otuz lira. Başka bakalım göstermediğimiz şeyler var mı? Onları da gösterelim. Taze soğan iki buçuk. Roka bir buçuk.
Her şey ucuz.
Dere bir lira. Semizotu iki lira.
Tekrar aynı yerlere geri döndük. Şurada nar var. beş lira. Şurada mantarlar var. yedi lira, on lira. Yarım yedi lira.
Güzel armut beş lira beş. yedi lira armut beş lira.
Şurada size ıspanağı göstereyim. Ispanak yedi lira. Kıvırcık beş lira. Maydanoz bir buçuk. Dereotu iki, roka iki. Kuzu kulağı iki lira. Maydanoz bir buçuk.
Kilo bir buçuk, erik bir buçuk.
Şu tarafa gidelim. Mor erik dört lira. Armut yedi, nar beş, limon üç lira. Burada zeytinler falan var. Bunların fiyatları gördüğünüz gibi şu an hepsini söyleyemiyorum. Salata dört. Turşuluk kornişon iki buçuk, dört kilo on. Ufakları yedi lira. Demedi yirmi lira. Sarımsak. Kavun tane on. Poşeti beş. Değişiyor.
İki tane on.
Kocaman kocaman.
Dört tane on lira. Kameraya salla, üç tane on. Dört tane on.
Kameraya salla. Adam. Şurada biberler var. Kırmızı acı biber bir altı gördüm orada ama emin olamadım. Charleston yedi lira, sekiz lira, yedi lira. Hop. Bu tarafa dönelim.
İlmar iki buçuk.
Şuradaki balık fiyatlarına da bakıp videoyu sonlandıracağız. Kefal on beş, sazan yirmi. Çinekop otuz beş.
Hamsi yirmi.
İstavrit on beş, deniz çupra kırk beş, lüfer yirmi beş, hamsi otuz beş, palamut otuz beş lira. Pazar fiyatları bu şekilde.
Pazar fiyatları videoda görmüş olduğunuz üzere. <laughs> Ya niye böyle yapıyorsun? <laughs> Pazar fiyatları videoda görmüş olduğunuz üzere. Bunu, hayır, bunu paylaşacağım.
Baştan başla.
<laughs>
Hayır.
Evet, görsün.
Hayır.
Hmm.
Hmm, atmam ki.
Atarım ki. Pazar fiyatları görmüş ol... <laughs> Konuşamıyorum. Pazar fiyatları videomuzda görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Sizler <laughs> bunu paylaşacağım görsün bak.
<laughs> Hayır, hayır.
Ne oldu buna? Kapat ya. Pazar fiyatları videomuzda görmüş olduğunuz şekilde. Pazar fiyatları videoda görmüş olduğunuz üzere bize pahalı geliyor. Bip. <laughs> Arkadaşlar pazar fiyatlarını videomuzda gördünüz. Sizlerin düşüncelerini merak ediyoruz. Sizce pazar fiyatları ucuz mu, pahalı mı? Sizin şehrinizde neler, kaç para? Biz Eskişehir'de yaşıyoruz. Eskişehir'de durumlar bu şekilde. Sizlerin yaşadığı şehirlerde durumlar nasıl? Videonun yorum kısmına yorum yaparak bizlere bildirebilirsiniz. Sen ne diyorsun aşkım?
Bir şey demiyorum ben.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. <laughs>